Dostlar merhabalar. Ben Doçent Doktor Mehmet Özgür Çubuk. TIPDEMY'nin TUS öncesi son denemesini yaptık. Ben sizlerle farmakoloji sorularının çözümlerini bu videoda paylaşacağım. Umarım deneme iyi geçmiştir. Umarım TUS daha da iyi geçer. Evet, sırayla sorulara bakalım. İlk sorumuz, ilaçların metabolizmasında en fazla görev alan ve en fazla genetik polimorfizm gösteren CYP enzimleri hangisinde sırasıyla verilmiştir? Dostlar aslında daha önce ilaç metabolizmasında en fazla görev alan CYP enzimi soruldu. Kendisi CYP3A4'tür. En fazla genetik polimorfizm gösteren CYP enzimi ise CYP2 Denizli 6'dır. Yeniden hem CYP3A4 birebir kendisi çıkabilir, hem de CYP2 Denizli 6 birebir kendisi çıkabilir ya da daha zor bir soruda bu şekilde ikisini birden sorabilirler. Peki başka hangi CYP'ler önemli? Dostlarım CYP2C9 varfarin metabolizmasında rol oynayan CYP enzim olduğu için soruldu. Yeniden karşınıza çıkabilir ve CYP2C19 klopidogreli aktifleştiren CYP enzimidir. PPI'ler tarafından inhibe olur CYP2C19. Bu yüzden PPI'ler klopidogrel aktifleşmesini bozar. Bu da yine daha önce çıkmış TUS sorusudur. Dostlar ikinci sorumuza bakalım. İkinci soruda yedek reseptörü bulunmayan bir dokuda agonist bir ilacın KD değeri hangisine eşittir sorusunu sorduk. Dostlarım KD değeri demek reseptörlerin yarısını uyaran ilaç konsantrasyonu demektir. Ve eğer dokuda yedek reseptör yoksa EC50 değeriyle KD değeri birbirine eşittir. Burayı biraz açmak lazım. Dostlar şurada 4 tane asil reseptör var diyelim. Her bir reseptöre full agonist bağlandı, bir tam etki yaptı diyelim. Ve her bir reseptöre diyelim ki 5 mg full agonist bağlandı ve bir tam etki yaptı diyelim. Bu durumda bu dokuda Emax kaçtır? Emax 4'tür. Ve bu dokuda Emax'ın yarısını yapan ilaç konsantrasyonu yani EC50 kaçtır? 10 mg'dır. İşte aynı dokuda KD değeri kaçtır? Yedek reseptör olmadığına göre KD değeri de yine 10 mg'dır. Çünkü reseptörlerin yarısını uyaran konsantrasyondur KD değeri. Peki diyelim ki burada bir yedek reseptör var. Dostlar dikkat! Yedek reseptör uyarılabilir. Emax'a ulaşmanızı sağlayabilir ama Emax'ı aşmanızı sağlayamaz. Yani buraya da gelir 5 mg ilaç tutunur. Ama dokunun Emax'ı 4 ise dokunun Emax'ı 4 olarak kalır. Dokunun Emax'ını arttıramaz yedek reseptör. Ancak ilaç bağlandığı için ve KD değeri dokudaki reseptörlerin yarısını doyuran konsantrasyon olduğu için böyle bir dokuda KD değeri 12,5 haline gelir.
Burada aklınıza şu gelebilir. Hocam o zaman bu yedek reseptör ne işe yarıyor? Üstüne ilaçla bağlanıyor ama etki oluşmuyor. Ne ki bu ya? Ne işe yarıyor diyebilirsin. Dostlarım, full agonist değil parsiyel agonist verdiğinizi düşünün. Mesela parsiyel agonist verdiniz ve her bir reseptöre 0.8 etki yapan parsiyel agonist bağlandı. Parsiyel agonistler biliyorsunuz birden az sıfırdan fazla etki yapar. Mesela 0.8 etki yapan bir parsiyel agonist verdiniz. Bu dokuda yedek reseptör olmasaydı kaça çıkacaktı etki? 3.2'ye çıkacaktı. Ama yedek reseptör var. Ne dedim? Yedek reseptör Emax'a ulaşmanızı sağlayabilir. Dolayısıyla buna da bir parsiyel agonist bağlanır. 0.8 etki bunda da yapar. Bakın parsiyel agonist ne yapmış oldu? Emax'a ulaşmış oldu. Normalde parsiyel bir agonist Emax'a ulaşır mı? Ulaşmaz. Mesela bunu da sorabilirler size. Parsiyel agonist bir ilacın bir dokuda Emax'a ulaştığı görülüyorsa bu dokunun özelliği nedir diyebilirler. Cevap o dokuda yedek reseptör vardır olur. Böylelikle bu soruyu da toparlamış olduk. Dostlar gelelim 3. sorumuza. 3. soruda aşağıdakilerden hangisi sinaptik aralıkta asetilkolin etkisini potansiyelize ederek indirekt parasempatomimetik etkinlik gösteren ilacı sorduk. Dostlarım bir kere burada potansiyelizasyon mantığını bilmelisiniz. Potansiyelizasyonda ilaçlardan birisinin etkisi sıfırdır. Diğerinin etkisi 1'dir. Ancak bu iki ajan yan yana geldiğinde toplam etki birden büyük olarak karşımıza gelmektedir. Dostlar o zaman burayı biraz açalım. Asetilkolin etkisini nasıl potansiyelize edersiniz buna bir bakalım. Şimdi nöron asetilkolini salgıladıktan sonra asetilkolin etkisini gösterir ve işi biter. İşi biten asetilkolini burada yıkan bir enzim vardır. İsmi asetilkolin esteraz enzimidir. İşte bu esteraz enzimini bloke eden ilaçların genel ismi dostlarım stigmindir. Bu stigminler esteraz enzimini bloke ederler ve asetilkolin yıkılımını engellerler. Asetilkolin sinaptik aralıkta artar ve artan asetilkolin nikotinik ve muskarinik etkiler göstererek hastada çeşitli etkiler ortaya çıkartır. Burada bu ilaç grubu asıl olarak nikotinik etki yani çizgili kas kasılmasını güçlendirmek amacıyla kullanılır. Ancak hepsinin ismi stigmin değildir. Burada ismi stigmin olmayan bazı kolinesteraz inhibitörleri var. Birisi edrofonyumdur. Edrofonyum grubun en kısa etkili ilacıdır. Myasthenia gravis hastalarında tanıda kullanılır. Bir diğeri de abenonyumdur. Abenonyum da ismi stigminle bitmeyen bir kolinesteraz enzim blokörüdür. Burada dikkatinizi çekmek isterim. Bakın ortamda asetilkolin hiç olmasa, asetilkolin hiç salınmamış olsa bu stigminlerin tek başına aslında etkisi yoktur. Ortamdaki asetilkolin düzeyini arttırarak etki gösterir stigminler. Dolayısıyla bunların tek başına etkisi aslında sıfırdır. Asetilkolin etkisi ise 1'dir. Stigmin artı asetilkolin toplam etkisi ise birden büyük olarak karşımıza çıkar. O zaman sorumuzun cevabı ne? Sorumuzun cevabı dostlarım Abenonium. Dediğim gibi ismi stigmin olmayan iki baba ilaç var. Birisi edrofonium, diğeri de abenonium. Burada abenonium ismini özellikle bilmenizi isterim. Dostlarım devam edelim dördüncü sorumuzda. Aşağıdakilerden hangisi glokom tedavisinde kullanılan brimonidinin etki mekanizmasıdır? Dostlar daha önce glokom tedavisi defalarca soruldu. Buradaki kullanılan ilaçların, farklı ilaçların etki mekanizması üzerinden soru geldi. Brimonidin de karşınıza rahatlıkla TUS sorusu olarak gelebilir. Brimonidin bir alfa 2 agonisttir. Dostlarım alfa 2'nin i'sinden aklınıza gelsin. Alfa 2 ne kenetliydi? GI kenetliydi. İşte brimonidin bir GI yapıda reseptörü uyararak ne yapar? O bölgeyi inhibe eder. İşte göze damlattığınızda gözde aköz hümör sentezini inhibe ederek etkisini gösterir brimonidin. Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli olur. Burayı biraz açacak olursak, dostlarım glokom tedavisinde daha önce kolinerjik ilaç kullanıldığı soruldu. Kolinerjik ilaçlar pupili küçültür, irisi açıdan uzaklaştırır ve göz basıncı düşürür. Burada pilokarpinin, karbakolin soruları eski TUS'larda geldi. Beta blokörler aköz yapımını azaltır. Burada timolol çıkmış TUS sorusudur. Prostaglandin F2 alfa analogları aközün dışa akımını arttırır. Burada prostaglandin F2 alfa analoglarından latanoprost daha önce çıkmış TUS sorusudur. Bunların kullanım sırasında kirpikte uzama meydana gelir. Göz rengi koyulaşabilir. Dostlarım sempatomimetikler günümüzde pek kullanılmaz ama özellikle şu dipivefrin adrenale dönüşen ön ilaç olduğu için bilinmelidir. Günümüzde pratikte çok sık kullanılan ilaçlar değildir bunlar. Alfa 2 agonistler apraklonidin ve brimonidin, bunlar alfa 2 agonize ederek aköz salınımını bozar, aköz sentezini bozar. Rokinaz inhibitörleri yeni bir gruptur. Burada Ripasudil, netarsudil gibi ilaçlar var. Bunlar aközün dış akımını arttıran bir ilaç grubudur. Nispeten yeni bir ilaç grubudur. Yeni yeni kullanıma girmektedir. Ve zolamitler, dostlarım zolamitler karbonik anhidraz enzimini inhibe ederek etkisini gösterir. Bunların sistemik olarak kullanılanları var, topikal olanları var. Topikal olanlar dorzolamid, brinzolamiddir. Sistemik olanlar asetozolamid, metazolamid ve diklorfenamittir. Bunlar da yine glokom tedavisinde sıklıkla kullanılan ilaç grubudur. Ve glokomda kullanılan son ilaç dostlarım mannitoldür. Mannitol aslında bir diüretiktir. Diüretik anlamda kullanılan bir ajandır. Mannitolün önemli özelliği su çeker, boşluktan su çeker. Mesela BOS basıncını düşürmek istiyorsunuz. Beyinden su çeker, BOS basıncını düşürür. İşte aynı mantıkta gözden de suyu çeker ve göz basıncının hızlı bir şekilde düşmesini sağlar. Akut durumlarda kullanılan bir ajan olarak karşımıza çıkar mannitol. Böylelikle bu sorumuzu da toparlamış olduk. Gelelim dostlarım 5. sorumuza.
Şimdi 5. soruda iki kez intihar girişimi olan bir psikoz hastası sordum size ve bu hastada hangi antipsikotiği artık geçelim, hangisini tercih edelim diye sorumuzu sorduk. Dostlar Katzung'da, bizim textbook'ta aynen şöyle geçer. Birden fazla intihar eylemi gerçekleştirmiş bir psikoz hastasında klozapin öncelikle düşünülmelidir. Hastaya klozapin başlanmasına çalışılmalıdır diye özellikle belirtir. Dostlarım klozapin şizofrenide intihar eğilimini azalttığı gösterilmiş bir atipik antipsikotiktir. Rahatlıkla bu mantıkta bir soruyla karşınıza çıkabilir. Peki klozapinin başka ne önemli özelliği var? Dostlarım klozapin NMDA reseptör duyarlılığında artış yapar. Klasik ve atipik ilaçlara dirençli bir şizofreni vakası varsa bu durumda tercih edilir ki bu çıkmış küçük staj sorusudur. Bunu küçük stajlara daha önce sordular. İntihar eğilimini azalttığını şimdi sorduk. Unutmayın kullanım sırasında CBC takibi yapın. Agranülositoz yapabilir. Bu nedenle CBC takibi gerektirir ve nadir de olsa miyokardit riski yaratır. Bu yan etki profiliyle zaten ilk basamaklarda tercih edilmez. Daha dirençli vakalarda tercih edilen ilaç şeklinde karşımıza çıkar. Dostlarım 6. sorumuza bakalım. Narkotiklerin aşağıdaki etkilerinden hangisine karşı gelişen tolerans ilacı bıraktıktan sonra en son düzelen toleranstır? Bakın daha önce narkotiklerin hangi etkisine tolerans gelişmez diye sorular geldi. Birkaç kez geldi. Ancak bu mantıkta bir soru gelmedi. Narkotiklerin birçok etkisine tolerans gelişir ve bu toleranslar hızlıca düzelir. Ancak tolerans gelişen etkilerden birisine gelişen tolerans kolay kolay düzelmez. Hocam bunu ben anlamadım dersen şöyle düşün. Mesela vatandaş eroinman, eroini çekiyor, kusuyor. Çekiyor, kusuyor, çekiyor, kusuyor. Sonra kusma, bulantı kusma etkisine tolerans gelişiyor. Eroini kullanıyor, artık kusmuyor. Çünkü tolerans gelişti. Fakat sonra pişman oluyor. Diyor ki ben eroini bırakacağım. Eroini bırakıyor. Birkaç sene eroini hiç kullanmıyor. Sonra yeniden şeytana uyuyor. Yeniden eroini çekiyor. Normalde diğer toleranslar düzelirken bulantı kusmaya karşı gelişen tolerans düzelmediği için eroini çekiyor, yine kusmuyor. Çünkü bulantı kusmaya karşı gelişen tolerans en son düzelen toleranstır. Dolayısıyla doğru cevap Ceyhan dostlarım olur. Burada bu soru özelinde tabi tolerans gelişme etkileri bir hatırlamış olalım. Dostlarım miyosis, konstipasyon, konvülsiyon. Bu üç etki narkotiklerin tolerans gelişmeyen etkileridir. Yani ne zaman bir narkotik alsa kişi miyosis olur, kabızlık olur ve prokonvülzan etkiler ortaya çıkar. Bunu da bir kez daha hatırlatmış olalım.
Dostlarım 7. sorumuz hangisinin varlığında loop diüretikleri tercih edilmez sorusu. Burada genel geçer bir kuralı vermek için bu soruyu sordum. Dostlarım diüretikler genel anlamda inorganikleri yani potasyum, magnezyum, kalsiyum, sodyum inorganikleri hipo yapar. Organikleri yani üre, lipid, glikoz bunlar ise hiper yapar. Loop diüretikleri bu kurala birebir uyar dostlarım. Bu nedenle hiperürisemik bir hastada loop diüretikleri tercih edilmez. Bunun dışında loop diüretikleri tabii ki en güçlü diüretik grubudur. Akut durumların tedavisinde kullanılır. Akut kalp yetmezliği alevlenmesi, akut pulmoner ödem, hipertansif krizler, akut hiperkalemi, hiperkalsemi tedavisinde izotonik solüsyonlarla kombine halde yine furosemid gibi loop diüretikleri öncelikli tercih olarak karşımıza çıkar ve bu yönüyle daha önce soruldu. Yeniden tabii ki sorulabilir. Burada şu genel geçer kuralları bir kez daha hatırlatıyorum. Diüretikler genel anlamda metabolik alkaloz eğilimi yaparlar. İnorganikleri dediğim gibi hipo, organikleri ise hiper yaparlar. Bu genel kural lütfen diüretiklerde bilinsin. Dostlarım 8. sorumuz. Derste de defalarca vurguladığım bir beta blokörü burada sordum. Aşağıdaki beta blokörlerden hangisi potasyum kanallarını açarak periferik vasküler direnci düşürücü etki gösterir? Burada şu mantığı da söylemek isterim. Bakın şu düz kas, şurada düz kasın potasyum kanalı olsun. Potasyum nerede fazla? Hücrenin içinde fazla. Siz potasyum kanalını açarsanız dolayısıyla içerideki fazla potasyum dışarı çıkar. Hücre ne olur? Hücre negatif yüklenir. Dostlarım negatif yüklenen kas hücresi ne yapar? Gevşer. İşte bu şekilde tilisolol damarda gevşetici etki yapar. Daha önce şıklarda geçti, kendisi sorulmadı, %100 sorulacak. Kesin gelecek, acaba bu TUS mu gelecek? Onu da hep beraber göreceğiz. Dostlarım burada diğerlerini bir hatırlatmak isterim size. Bakın labetalol, karvedilol daha önce çıkmış TUS sorusudur. Alfa artı beta blokör özelliği gösterir. Bakın nebivolol burada NO salınımı yapanlar arasında çıkmış TUS sorusudur. Beta 2 agonist özellik gösterenlerde seliprolol çıkmış TUS sorusudur. Dostlarım karvedilol, betaksolol, bevantolol bunlar kalsiyumu bloke edici, kalsiyum kanalını bloke edici ekstra özellik gösteren beta blokörlerdir. Tilisololü zaten çözdük. Karvedilol ek olarak antioksidan özellikler gösteren bir beta blokör olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunları da şöyle bir toparlamış olduk.
Gelelim 9. soruya. Dostlarım bunu da kesinlikle bekliyorum. Angiopoietin like 3'ü inhibe ederek lipaz aktivitesini arttıran ve homozigot ailesel hiperkolesterolemide tercih edilen ilaç hangisidir sorusu kesinlikle TUS'ta gelecek. Acaba hangi TUS gelecek? Dostlar buraya A şıkkını özellikle şu Evolocumab'ı koydum. Evolocumab bir PCSK9 inhibitörüdür. Daha önce çıkmış bir TUS sorusudur. Ama cevap nedir? Cevap Evinacumab'dır. Evinacumab angiopoietin like 3'ü inhibe eder. Derste de anlatmıştık. Bakın Evinacumab angiopoietin like 3'ü blok eden bir antikordur. Angiopoietin like 3 ne yapar? Lipoprotein lipaz ve endotelial lipaz aktivitesini baskılayıcı özellik gösterir. Siz bunu bloke ederseniz lipaz aktivitesi artar ve LDL seviyesinde bir düşüş meydana gelir. Bu amaçla Evinacumab dostlarım ailesel hiperkolesterolemilerde kullanılan bir ajan olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. 10. sorumuz yine rahatlıkla TUS'ta gelecek bir soru. Hangisinin antidotu doğru verilmemiştir? Daha önce TUS'ta varfarin antidotunun K vitamini olduğu soruldu. Heparin antidotunun protamin sülfat olduğu soruldu. Fibrinolitik ilaçların zehirlenmesinde kanamalarda yani streptokinaz, antistreptoplaz gibi ilaçların zehirlenmesinde aminokaproik asitin kullanıldığı, kendisinin bir antifibrinolitik olduğu soruldu. Burada dabigatranın antidotunun idarucizumab olduğu çıkmadı, çıkar. Dabigatran antidotu idarucizumab'dır, çıkacak. Danaparoidin ise kendine has bir antidotu yoktur dostlarım. Danaparoid eğer zehirlenme meydana gelirse plazma ferez yapılması gerekir. Aprotinin danaparoid antidotu değildir. Burada bir antidotları yeniden hatırlayalım. Dostlarım bir kez daha söylüyorum. Heparin protamin sülfat çıkmış zaten TUS sorusudur. Varfarin K vitamini yetmezse ya da daha hızlı tedavi etmek istiyorsanız artı TDP çıkmış zaten TUS sorusudur. Unutmayın X-aban 10A'yı banlayan ilaçlarda antidot bir 10A derivesi olan andeksanat alfadır. Dabigatran zehirlenmesinde antidot idarucizumab'dır ve fibrinolitik zehirlenmelerinde antidot traneksamik asit, aprotinin ve aminokaproik asit olarak karşımıza çıkar. Antidot sorusu karşınıza rahatlıkla gelebilir. Dostlar devam edelim 11. sorumuzdan. Aşağıdakilerden hangisi karsinoid sendrom tedavisinde oktreotit yani bir somatostatin analoğunun yanına eklenerek kullanılan triptofan hidroksilaz inhibitörü ilaçtır? Dostlarım triptofan hidroksilazı bloke ettiğinizde serotonin sentezini bozmuş olursunuz ve karsinoid sendromdaki aşırı serotonin salgısını azaltmış olursunuz. Bu amaçla somatostatin analoglarının yanına eklenen ajan telotristattır. Telotristat rahatlıkla bu yönüyle soru olabilir. Burada siproheptadini de hatırlatmak isterim. Aslında son TUS'un sorusu oldu.
Tartışmalı da bir soru oldu. Oranın çok ayrıntısına girmek istemiyorum şu an. Ama siproheptadin unutmayın 5-HT2'yi de bloke eden bir antihistaminiktir ve bu özelliğiyle karsinoid sendrom tedavisinde kullanılan bir ajan karşımıza çıkmaktadır. Onu da hatırlamış olalım. 12. sorumuza bakalım dostlar. 12. soruda kronik böbrek hastalığına sekonder hiperparatiroid tedavisinde kullanılan kalsiyum duyarlı reseptör aktivitesini arttıran ilacı sordum sizlere. Şimdi bu ilaçların mantığından kısaca bahsedeyim. Bakın şu paratormon salgılayan bir hücre. Bu hücrenin üzerinde kalsiyum duyarlı reseptör var. Eğer siz bu reseptörün aktivitesini arttırırsanız paratormon salgılayan hücre ne yapar? Ortamda kalsiyum var zaten diyerek paratormon salgısını azaltır. İşte bu ilaç grubu paratormon salgısını kontrol etmek amaçlı kullanılır. Bunlardan etelkalsetit sadece kronik böbrek hastalığındaki hiperparatiroidi tedavisinde kullanılır. Sinakalset ise ek olarak dostlarım paratormon salgılayan adenomlarda ve paratormon salgılayan tümörlerin tedavisinde de kullanılan bir ajan olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu yönüyle sinakalset ya da etelkalsetit rahatlıkla karşınıza soru olarak gelebilir. Gelelim dostlar 13. soruya. 13. soruda sizlere yine çıkmasını çok beklediğim bir soru sordum. İnhale steroid preparatlarından hangisinin orofaringiyal kandidaya neden olma riski diğerlerinden düşüktür? Şimdi inhale steroidler astım tedavisinde çok sık kullanılıyor. Hasta günde 2-3 kez inhale steroid çekiyor. İnhale steroid çekince ne yapıyor? İnhale steroid tabii ki orofaringiyal bölgeden geçiyor. Ve steroidler biliyorsunuz immünsüpresan etkilidir. Siz orofarenksten sürekli steroid geçirirseniz, orofarenks steroide maruz bırakırsanız bir süre sonra orofarenkste ne olur? İmmünsüpresyona bağlı kandida meydana gelebilir. İşte bunlardan birisi var ki, inhale steroidlerinden birisi var ki burada orofarenksteyken inaktif, aşağıya inince, bronşa inince aktifleşiyor. Orofarenksteyken inaktif olduğu için bu ilaçta ne beklemezsiniz? Orofaringiyal kandida beklemezsiniz. Dostlarım ilacımız ismi siklesonittir. Yıldızı güler yüzü bulutlara sarılmayı kesinlikle kesinlikle hak eder siklesonit. Bakın kullanılan birçok ilaç var. Beklemetozon, budesonid, fluosinolid, mometozon, triamcinolon gibi birçok inhale steroid var. Ama bunlardan siklesonidin orofarenksteyken aktivitesi yok. Bu bir ön ilaç. Bronşa gidince aktifleşen bir ilaç. Bu yüzden orofaringiyal kandida yapması beklenmez sorusu rahatlıkla TUS'ta karşınıza gelebilir. 14. soruya bakalım. 14. soruda aşağıdaki ilaçların hangisi pankreas beta hücrelerinde depolarizasyona neden olarak Voltaj bağımlı kalsiyum kanallarını açar ve pankreastan insülin salınımını gerçekleştirir. Bakın daha önce TUS'ta defalarca insülin nasıl salınır, kim insülin salınımını arttırır soruları geldi ve daha önce mekanizma olarak ATP bağımlı potasyum kanalını kapatan ilaç diye hem sülfonil üreler hem de glinitler soruldu. Ancak bunun devamındaki mekanizma sorulmadı. Yani bunun üzerinden ilaç sorusu gelmedi. Bakın ATP bağımlı potasyum kanalı kapandıktan sonra ne olur? Hücre depolarize olur. Hücre içerisinde potasyum artar, hücre depolarize olur. Depolarizasyon meydana gelince voltaj bağımlı kalsiyum kanalı açılır. İçeri giren kalsiyum insülin salınımına neden olur. Daha önce ATP bağımlı potasyum kanalını kapatır diye sülfonil üre ve glinitleri sordular. Yeni bir soruda hangisi hücrede depolarizasyon yapar? Bu yüzden kalsiyum kanalını açar ve buna bağlı insülin salınımını arttırır diye mekanizmanın devamını sorabilirler. Cevap yine aynı olur. Sülfonil üreler ve glinitler, rapaglinit, nataglinit gibi ilaçlar bu mekanizmayla insülin salınımını arttırır. Dolayısıyla doğru cevabımız dostlarım rapaglinit olur. 15. soruya bakalım. Dostlar 15. soruda beyin tümörü nedeniyle antineoplazik tedavi altındaki genç bir hastayı vermişiz. Bu hasta tabi beyin tümörü olduğu için majör depresyona girmiş, morali çok bozuk ve hastaya trisiklik grubu bir antidepresan başlanmış. Ve trisiklik grubu antidepresan başlandıktan 1-2 hafta sonra hasta bu sefer hipertansif bir acil durum ile acil servise kabul edilmiş. Dostlarım bu hastanın kemoterapi rejiminde kullanılan antineoplazik ilaç en yüksek ihtimalle aşağıdakilerden hangisidir? Burada aslında size iki ipucu verdim. Birisi beyin tümörü, diğeri ise dostlar antidepresan ile hipertansif kriz. Demek ki bu antineoplaziklerden birisi hem beyin tümörü ilacı olacak, santrali iyi geçecek, hem de antidepresanlarla birlikte kullanıldığında serotonin düzeyini yükseltecek ve serotonerjik sendroma bağlı bir hipertansif tablo oluşturacak. Kimdir bu? Bakın burada temozolomid, karmustin ve prokarbazin. Bunların üçü de beyin tümörü ilacıdır. Santrale iyi geçen ilaçtır. Ama bunlardan sadece prokarbazin MAO enzimini biraz inhibe eder. Buna bağlı serotonin düzeyini kendisi biraz yükseltir. Ve bu nedenle antidepresanla birlikte kullandığınızda, trisiklik ya da MAO enzim inhibitörüyle birlikte kullandığınızda hipertansif bir tabloya neden olabilir. Bu yönüyle prokarbazin sorusunu beklemenizi isterim. Prokarbazin dostlar ek olarak burada hatırlatmamızı yapalım. Sekonder kanser riskini en fazla arttıran alkilleyici ilaçtır. Bu yönüyle de tabii ki sorulabilir.
16. sorumuz bir HIV sorusu. Dostlarım, HIV'de kullanılan birçok ilaç var. Bunlardan birisi GP41'e bağlanarak virüsün konakçıya füzyonuna, yani içeri girişine engel olan ilaçtır. GP41'i bloke ederek etkisini gösteren ilaç enfuvirtiddir. Rahatlıkla TUS sorusu olur. Diğer şıklarda ritonavir, navirler dostlarım proteaz enzim inhibitörü HIV ilacıdır. Gravir, raltegravir, gravirler integraz inhibitörü HIV ilacıdır. Ve didanozin ise bir reverse transkriptaz enzim inhibitörüdür. Hocam birisinin etki mekanizmasını söylemedin, unuttun. O ne yapıyor ki? Kobisistat. Hiçbir şey yapmıyor ya. Antiviral etkisi yok bunun. Bu ne yapıyor biliyor musun? Bu CYP enzimini inhibe ediyor. CYP enzimi inhibe olunca şu diğer ilaçlar yıkılmıyor. Daha yavaş yıkılıyor. Etkisi uzuyor. Sırf bu nedenle tedaviye eklenir kobisistat. Defalarca derste de söyledik. Yeniden söylüyorum. Kobisistat da rahatlıkla TUS sorusu olur. Evet dostlar, devam edelim 17. sorumuzla. 17. soru bence nispeten kolay bir soru. Klorokin dirençli falciparum tanısı alan bir gebe hastada aşağıdaki antibiyotiklerden hangisinin kullanımı daha uygundur? Klorokin direncinde rahatlıkla hastaya doksisiklin verebilirsiniz. Doksisiklin klorokin direncinde hem profilakside hem de tedavide kullanılan bir antibiyotiktir. Ancak burada ne demişim ben? Gebe demişim. Gebe ve 8 yaş altı dediğim anda tetrasiklin veremezsiniz. Bu hastaya ne vereceksiniz? Bu hastaya dostlarım klindamisin vereceksiniz. Klindamisin bu yönüyle size rahatlıkla sorulabilir. Klorokin dirençli falciparumda hastanız gebe ya da küçük bir çocuksa cevap klindamisin dostlarım olur. Böyle bir hastaya doksisiklin verilmez. Ve son soru birçok şıkkı sorulmuş bir soru aslında. Hangi eşleştirme doğru değil, yan etki eşleştirmesi doğru değili sordum. Daptomisinin miyopati yaptığı çıkmış klinik sınav sorusudur. Kas dokuya toksik antibiyotik diye daptomisini sordular. Dostlarım vankomisin histamin deşarj yapar, buna bağlı redneck sendromu yapar. Yüzü, gözü, boynu falan kızartır. Bu yine eski çıkmış TUS sorusudur. Floksasinler yani kinolonlar prokonvülzan etki gösterirler. Epilepsi hastalarına verilmemeleri gerekir. Bu yönüyle hatta çıkmış DUS sorusudur. Ve telitromisin QT uzatan bir ketolit grubu antibiyotiktir. Kardiyotoksik özellikler göstermektedir. Ve dostlar bakın çıkmış DUS sorusudur. TUS'ta da gelebilir. Aminoglikozitler yani tobramisin, gentamisin, Amikasin gibi ilaçlar. Bunlar da pseudomembranöz enterokolit beklemeyiz. Bakın neredeyse tüm antibiyotikler pseudomembranöz enterokolit yapar ama aminoglikozitler yapmaz. Doğru cevabımız Bursa olur. Böylelikle tüm sınavın sorularını konuşmuş olduk. Umarım TUS sizin için çok güzel geçer. Burada son bir tavsiye, lütfen tüm soruyu okuyun, tüm şıkları okuyun, sonra işaretleyin. Ve eğer bir soruyu okudunuz, bir şık şöyle parladı size ama sonra kafanız karıştı, ya hangisi de acaba, şu da olabilir mi, bu da olabilir mi diye düşünmeye başladınız. Öyle bir soruda ilk parlayan şıkkı işaretleyin ve o soruya bir daha dönmeyin. Yeniden o soruyu değiştirmeyin. Bir anda beyninizde şimşek çakmıştır, hatırlamışsınızdır. Sonra kafanız karışmıştır. Bu da size vereceğim son taktikler olsun. Dostlarım, hepinize başarılar dilerim. Ayağınıza taş değmesin.